Türkiye'nin nitelikli iş gücü mesleki eğitim merkezlerinde yetişiyor. Mesleki eğitim merkezleri gençlerimize donanımlı bir meslek sahibi olma fırsatı sunarken, işverenlerimize de sektörünün ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünü kazandırma olanağı sağlıyor. Ortaokul mezunu herkes için kayıt fırsatları ve birçok farklı alanda mesleki eğitim seçenekleriyle seni bekliyoruz. 9, 10, 11. sınıf öğrencilerine asgari ücretin %30'u, 12. sınıf öğrencilerine ise %50'si kadar maaş. Ayrıca iş kazası ve meslek hastalıklarına karşı sigorta imkanı sağlıyoruz. Tüm bu fırsatların yanı sıra meslek lisesi diplomanı ve kendi iş yerini açma belgeni alabilirsin. Hem de her yaşta. Hayallerini gerçekleştirmek için asla geç değil. Geleceğini güvence altına almak ve mesleki geleceğini şekillendirmek için bizimle adım at. Gelecek mesleki eğitimde. Hadi birlikte planlayalım. Meslek edin, geleceğe güvenle bak.